Kötü benim de.
Paraşüt açıldı mı çıkarım hesaptan.
<laughs> Aynen aynen.
Paraşüt.
Aç aç paraşütünü aç.
Bir de şu vektörle. Vektörle de.
Nerede hata yaptım?
Şuraya doğru süzülürsen 10
Watch out!
Abi çok oraya
numarası.
Watch out, watch out,
süzülürüm de.
Her türlü gidersin.
watch.
Her türlü gidersin.
Drop almayız inşallah, amin.
Yok yok yok. Daha bizden daha kalabalık.
Gidenler var da.
Tamam o zaman şuraya vur, kafayı
Bizim gibi gidenler.
Marked a location.
içeri girelim.
Pumpkin.
Yukarı çıkalım.
Mark the location, mark the location.
Marked a location.
Her
Mark the location.
Birazdan olacağız birkaç saniye sonra. Aa, takıldı. Ananı satayım seni.
Tamam benim.
Yusuf abi sana geliyorum.
Sevgilisinin ne
Benim kilimi çalarsın ha. Yalnız burası çok kalabalık. Aşırı kalabalık.
Şu bina adam.
Marked a location.
Aa. Sen nereden geldin oğlum?
Aa.
Burada iki kişiler ve botlar vardı. Beni arkası vurdu. Vurmasaydı onlar vurdu. Diğer etkinliğin bir tadına bakalım.
Watch out! Watch out!
Yapma be abi.
Ya çok pusuyorlar ya.
Abi işleri onların.
Burada da var.
Nereye gidiyorsun? Diğer etkinliğe mi?
Diğer etkinliği atladım bu arada abi.
Ya. Dayı daha ben vuracaktım orada ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Aa burası var. İçeride.
Gördüm diğer tarafta. Duvar arkası. Havadan render bug'ından baktım da bu beni galiba bug'a soktu.
Git.
Karşıda.
Önüme giriyorum.
Git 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 git.
Orada zıplasaydım vurmuştum bu arada.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ölmüşsün, ölmüşsün.
Bir sıkıntı, bir saniye ver, bir saniye ver.
Naklamayayım.
Şuradan adam geliyor.
Kit lazım, kit. Aldım aldım baba, al sen. Bizim adam aldı.
Al al, sıkıntı yok.
Az siktir lan. Çok güzel bombaydı bu arada.
Onu güzel yedi, yemesi lazımdı bu arada.
Nerede? Karşı camda mı?
Ha, karşı cam tarafındaydı.
Az siktir lan. Yok yok, burada değil.
Aşağı iniyor.
İn. Hemen ya karşında.
Burayı bir yerden görüyor ama.
Yukarıda. Ha ulan be. 3x takılıymış. Oynayacaklar. Seriden tut. Yukarıdan geliyorlar bu arada. Abi.
Aşağı mı iniyor?
Hayır, yukarıdalar.
Orada bizim adam var ya.
Çık oradan yukarıya. Gelecekler.
Dur dur. Önüme oynuyorum.
Çık. Altımız var.
Aha.
Oynuyorum. Aa, burası var.
Abi kapı girişi. Bizim adamla oynadım.
Önümde.
Help! It's safe here! Save me!
Ben bizim adamı kaldırıyorum abi. Azıcık safe oynayın.
Awesome.
Abi UMP ya.
Gelin ortaya açalım aynı anda.
Bekle kardeşim, bir saniye ver bana.
Oyun sesi aç.
Bir kit döneyim mi?
Tamamdır. 4 numara. Gel ortaya açacağız ama aynı anda, tamam mı? Direkt tıklama. Çok loot verecek. Anladın mı?
Tamam tamam anladım. Dur siz açın ya. Ben zaten P90'da falan çok iyi değilim.
Tamam say ama Discord'un gecikmesini de göz önünde bulundur.
Bek. Tamam tamam, o kadar bir şey olmaz.
Bekle.
Babam da gelsin.
Oğlum sende kaç kill var lan?
9.
Lan bir kill'le mi geçtin beni? Hazır
Hazır mısınız?
Hadi.
mısın abi?
Evet.
1 deyince, 1 deyince. 3'ten sayıyorum. 3, 2, 1. Şimdi bir sürü loot atması lazım.
İnşallah olur. AVM'yi. Oha. AVM'yi alayım lan dur.
Kaç tane attı?
Kaç tane attı ki anlamadım. 2 mi? 1 attı.
Senin kafanı sikeyim.
Çık kapısındayım.
Aa botlar çatışıyor kardeşim.
Bak bizimkisi düşerse.
İnşallah düşsün. Bırak botları biz vururuz.
Düşecek abi şimdi bizimki.
Dear passenger, make sure your seatbelt is secure and feel the power of Cybertron!
Hayatının en hızlı bitirişi oldu değil mi SELÇUK? <laughs>
Ben araba sürmek... Baba sen araba sürer misin? Diyeceğim de MG3 var.
Bu arada. İstiyorsan tepeye al, AVM var bende.
Aa evet. Oo tamam tamam.
Ben bir bayayım. Siz direkt oynarsanız support kalırım ben size en kötü.
Ben arabayı çıkacak gibi hazırlıyorum.
Tamam. Gördün la bu. Ya sıkma geri zekalı mı?
Marked an airdrop.
Ya arkadaş bir kişi vardı. SELÇUK tam olarak burada.
Oynayalım.
Marked a location. Enemies ahead.
Gelin oynayalım. Tekse.
Dear passenger, make sure your seatbelt is secure and feel the
Yok, biri daha var.
Aa dur.
power of Cybertron!
Vurdum bir.
İkiler ikiler gel Yusuf abi.
Dört kişi oldular. Dört dört.
İki değiller mi?
İki kişi geldi sonra.
Arkadaşı geliyor ona.
Arabayı size bıraktım, ben yakına geçiyorum.
Geç geç geç. Bir baygınları var. Kendine.
İki oldu değil mi Nak? Nerede? Ne taraf alayım?
Yine baygın.
Free boş mu?
Watch out!
Buraya baydım. Baydım, adamını kaldırıyor orada.
Garajda.
Baygın. Tam buranın arkası var.
Marked a location.
Sana doğru çıkarsa her türlü. Daha kaslı bu arada.
Evet. God.
Katkı dolu. Net dolu.
Büyük ihtimal.
İstiyorsan bir tık uzakta da durabilirsin. Bir baygın da verebiliriz.
Burada durayım, bakacak mısınız?
Aa bak var adam. Var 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 adam var. Olmaz olur mu?
Adamın vurdum ver.
Nak verin abi oynayalım.
Aa çıkıyorlar. Aa havadayken vurdum AVM'yi yine. Aynı adamı.
Burada.
Nerede abi?
Marked a location. Marked a location.
Oo üstler.
Help!
O da oğlum kaçıncı yiyorsun artık? Aa baydım bir.
Ben kaldırırım abi sal. Sen karnete bakıyorsun.
Ben bir kilitleneyim.
Otomatik cam basandan yok o sıkıntı ya.
Yok bende de yok.
O burası iyi güzel de burası senin işine yaramaz sanki.
Bizim lavuk yan tarafı vuruyor da hiç hoş değil orası. Bak şimdi tarayacaklar onu.
Evet şimdi.
Bak bir tane daha yedi o sarılı. Kaçıncıyı vuracağım oğlum sana?
Kaskları yelekleri kalmadı ya. Bir daha nak verirsek, nak yemezsek gideriz.
Bak tam görüyorum şu anda. Yatıyor tam bu köşede yatıyor.
Marked a location.
İçin oğlum. Sis bitti ne olacak şimdi?
Allah Allah.
Yok bak tam o köşede silahın ucunu görüyorum. Yine vurdum.
Ben de bir tane body gibi bir şey buldum kafası gözükürken ben de anlamadım. Gel.
Dear passenger, make sure your seatbelt is secure and
Güzel bir kafayı hak ettiler abi gel.
Emin misin?
feel the power of Cybertron!
Maviyi kafalıyorum abi. Bombalarız.
Direkt atla bak aynen maviye kafala direkt bombalayalım. Çektim Molly'yi. Vur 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 vur. Koduklarım.
O çatıya gitmedi ya.
Gördüm lavuğu yine aynı yerinde. Piçin oğlu.
O galiba.
Marked a location.
Katta burada.
Aha.
Help!
Bom. Ben kendimi tutarım. Oynayın. İki baygını var bu arada. Artık SELÇUK vur kafayı içeri. Ama.
Yok bitmedi bitmedi daha var.
Tamam bir son ikiler mi?
Çok yedi olan. İki tane mermi vurdum ona.
Abi dur. Bombalayacağım.
Hala üst kattalar.
Üstteler, içerideler. Bak abi böyle.
Sıktım da yemedi ya. Yusuf abi kille geçti beni.
Kardeşim. Ne ölmesi, <laughs> bayılmışım.
AVM'si var bunda. Adam kaçtı.
Şöyle
Marked a location.
bir tane ya. Var.
Araba. Aa, alan değiliz alan. Alan geçin.
Gelen var mı? Bekleyin mi?
Dear passenger, make sure your seatbelt is secure
Abi direkt gideceğiz, direkt gideceğiz.
Araba takıldı. Allah
and
Atla
belanı vermesin.
feel the power of Cybertron.
atla atla.
Atla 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 abi. Seri devam.
Kanka düşersen almam bu arada. Baştan söyleyeyim. Otomatikten gelen adamdan ne bekleyeceğiz?
Hiç sıkıntı yok.
Help!
Tamam çok iyi. Tamam götür onu buraya, bırak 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 bırak, burada kaldırırız. Kaldırıyorum ben lavuğu.
Sen kaldır. Kör oldum.
Göster bir de. O siktir. Başka yerde support'u da var.
Olsun olsun, ne olacak?
Marked a location.
Bir tane bayacağım şimdi. Aynen.
Dear passenger, make sure your seatbelt is secure and feel the power of Cybertron.
Ha? Ananı sikeyim.
Ne oldu be?
Help!
1v4 yediler arabanın içinde. Ne demek ne oldu?
Ha, dikkat etmedim.
Bunlar da 4'ler.
Aha. Aa, spreylerim neden benim kayıyor ya?
Kardeşim ben de sisledim orayı. Var mı bir şeyler?
Var gibi. Arabanın altından yeme abi, dikkat.
Yedim bu arada. Kit bir tane bulabildim. Kit çözsene kardeşim. Kitimi çöz.
Ne çözeyim?
Kit kit.
Halledeceğim.
Arka geldi.
Arka.
Arkayı göremedim. Bu taraftan bir yerden sıktı bana.
Marked a location.
Kit var mı? Abi kit var mı?
Var var gel.
Tamam. Babasına at. Hiç şey yoksa alırım.
Bırak bu kapı ağzını.
Aa onu göremedim bu arada.
Aa, ben de onu arıyorum da galiba sırra kadem basmak istiyor.
Biri çatıda, biri evde.
Abi dörtler onlar.
Aha, arka şeyde ya.
Çıkmak zorundalar.
Nerede? Seri söyle.
Spreye
Seri söyle.
Şurada galiba. Şu
hazır olun.
Marked a location.
tarafa bak.
Onlar çıkmak zorunda bak.
Görünürde kimse yok. Abi. Bir daha göster oradan.
Baba onlar da yarısı safe ya onların.
Safe mi?
Yakına mı gelmiş piç?
Yok, Groza attı uzaktan.
Helalsin be abi.
Salak yere yatmış sprey atıyor.
Amına kodumun piçi.
Oynayalım mı? İki lak ama kendine kaldırması var hepsinin.
Ama bir dahakine olmayacak.
Yani. Ama alan da hadi hızlı pikleyin de.
Görünürde hiç kimse yok. Birden kayboldular. Ben bir tur busum fulluyorum.
Fulle fulle. Pasta gibi bir şey gelmiş abi.
Oğlum şu arabadakileri görmen lazımdı. Keşke videonda olsaydı.
Ya ben onları gördüm.
Çıktılar.
Çıktı.
Çok iyi, çok iyi lan. Ama şimdi bir sıkıntı da böcüğü abi.
Sonuncu çıktı.
Kardeşim sağa doğru açılmamız lazım.
Heh. Açılırız açılırız.
Alan sağda.
Tamam hadi gelin hızlıdan arabaya. Tamam ben bütün bomba diyorum şeyleri aldım.
Kit şey var mı?
Dear passenger, make sure your seatbelt is secure and feel the power of Cybertron!
Herhangi bir... Aa, sağa doğru açıldılar. Çok seri olmamız lazım.
Baba atla.
Ya ileri geri yapmasana SELÇUK.
Bekleyen varsa tutturamaz.
Watch out!
Tepeye alacak büyük ihtimalle.
Olabilir.
Ona göre oyna.
Buradaki adam öldü mü?
Hayır.
Yapma.
Yatıyor. Evleri al, evleri al.
Watch out!
Evleri mi bir üsttekini mi alayım? Bir üstteki daha...
Olur olur, bir üstteki de olur. Bir üstteki de olur.
Uçuyor uçuyor uçuyor.
Sağ tarafta adam, sağda adam. Sağdaki de adam. Çatımız adam.
Evet. Oli var mı? Atladılar.
Hı hı.
Solda bir tanesi abi. Tam önünde.
Merdiven yukarı gelmeyin. Balkonda bekliyor şu an. Elim kaydı.
Devam edebilirim. Devam edebilirim. Hadi gel.
Sende 17, bende 11 miydi? Öyle bir şeydi. Dur bakayım. 13 var bende de.
MVP sana verdi lan.
Farkımız var abi.
<laughs>